Pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown.
Biz intikam mızrağıyız. Seni almaya geliyoruz hain.
And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh. oh. Never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I'll make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bu video günün hangi saat diliminde izliyorsanız umarım güzel bir gün geçiyorsunuzdur ya da geçirmişsinizdir. Yeni bir League of Legends videosuyla daha karşınızdayız. Şimdi garip bir şey var. Uzun süreden sonra ilk defa Kalista oynuyorum. Normalde eşyalar yenilendikten sonra Kalista oynamadım. Aa, öldüm. Beklemiyordum.
Ya.
Hiç beklemiyordum.
Bir de Dario verdim.
Hiç beklemiyordum.
Sanki gold bastı.
Bilmiyorum ne bastıysa artık. Geldim geldim. Ya tamam da kanka bir istersen bir şeyini koysaydın yani. Totem motem bir şeyler. Tuttu.
Yes, that was our name.
Gel. Kanka gitme gel. Kanka öleceksin gel. Gel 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 artık yeter gel.
Tamam, gerek yok, gerek yok. Oyalasın.
Kanka koy şunu. Koy şunu. Al, alırız var ya aslında Soraka'yı. Koy şuraya bir şey koy. Ha? Gel. Hayır çık çık. Ha, aynen dur böyle. Tamam gel. Yeter. Yeter yeter hiç gerek yok. Gel. Gel.
Dara orada mı? Bir sonra aldı.
Tamam. Çok fazla oyalandık burada. Gel buraya. Milyonların hepsini kaçırdım. üç milyon üçünü de. Bari X P'sini alayım aynen. Şimdi aslında Soraka'yı tutsa alırım ha. Tamam. Bu kadar. Bu kadar.
Aldın mı?
Aldım tabii. İşte sıçra tutuştur attım olsun.
Bir wave kaçırdı.
Yanlış zamanda el çektik. Tamam, üç oldu.
Sıçrat Soraka. Devam etsem alır mıyım? Alırım aslında da gerek yok şu anda. Dur. Bu gelsin tekrar oynarız.
Kanka hayalet bakmamış.
Bas, ben biliyorum ki basıp basmadan söylemedim ki.
Bak bak ben okey.
Kanka oynarım.
Ben hallederim.
Neyse bu gitsin gelsin, biraz saçma bir base attı ama olsun.
Hmm. Ne çıkıyor çünkü? Neydi çocuğun adı ya?
Tamam, ben buraya pushlar çıkar giderim.
Kanka ne yapıyorsun ya? Bak kanama bırak.
Tamam. Bize doğru pushlar. dört milyon farkımız var. Şimdi base atıp geldikten sonra onu da hallederiz. Zaten bir killimiz var. Güzel. Sonra fokusu oynadığımız zaman kazanırız bot lane'i. Ebedi alacağım. Ebedi iyidir. Şuradan da şu ayakkabıyı alalım gidelim. Aslında Guinsoo da alabiliriz de bilmiyorum, emin değilim. Kanka hayır hayır. Son vuruş atsaydım ben onların hepsini alırdım var ya. Aynen Soraka'sı yok. Onu getirme buraya. Ama hayır. O kadar uzak yaparsan. Güzel.
Hadi bir tane vur kule ne olur. Ne olur bir tane vur.
Şunu şuradan alayım. Aha.
Hayır bela mısın ya? Ne yapıyorsun ya?
Ya da sen yukarıda ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Tamam.
Aynen şey yaklaşmayacak kesin.
Sıçra attı.
We remain true to our purpose.
Aslında o son vuruşu atsaydım Caitlyn'i de alırdım var ya. Aha bu ne? Sıçra attı. Güzel. <laughs> Ben base atalım gelelim. Kalista'da arkadaşlar ilk önce ayakkabı bitiriliyor. O yüzden hemen ayakkabıyı bitirdik.
Şimdi küfür edeceğim var ya. Bir kilo altı yaptı harekete bak, cana bak ya. Yalnız bir kilo aldı kız.
Bitti.
Farmda oynayayım.
Güzel.
Her şey döneyim bir kilo.
Ben normalde şeyle bunu pek uyuşturamadığım için başta biraz üzülmüştüm aslında Lux seçtiği için.
Kedi tutsaydım işte vururdu benim hatam. Hiç çekilmeden ötürü. Hadi ederiz. Kanka sen. Hadi git orada bul.
Kanka, ne yapıyorsunuz siz orada? Şunu şöyle göndersem süper olur ha. Geldim buna, buna gel buna. Gel. Kanka Kalista'yım ben, başla. Kaç tane biriktirdik bilmiyorum ki.
O ne demek?
Normalde ne kadar biriktirdiğin yazması gerekiyor ama yazmadı.
Nerede yazıyor?
Şeye İlayda E'ye.
Hayır hayır yazmıyor.
Kanka bir git bakayım sen oradan. Aha. Neyse tamam.
Ya yok artık, ne yapıyorsun kanka? Kanka biraz yardıma ihtiyacım var.
Kız ne güzel tutuyorsun sen Lux.
Benim biraz yardıma ihtiyacım var. Ama nasıl bir sıçrama?
Şu milyonları ben şuradan toplayayım.
İşte bir dakika kalalım. Tamam. Aynen tamam.
İşte keşke Kraken'i kaldırmasalardı.
Hı hı.
Nice. Acaba şey bilmiyorum Caitlyn oynamayı.
Bizim nerede çocuk? İyi bak. üç vs bir oynuyorum tapta, tamam mı?
Ha.
Ne bilmem neyin çocuğu geliyor. Bak kilimi çaldı.
Kanka aslında oyna. Ben de ulti var, alayım seni içime. Kuleden it yemezsin.
Sonra kapı yapıyorum. Selamet var mı? Yok bizimkilerin.
Nice. <laughs> Güzel.
Çünkü da güzeldi. Nefes almak için bu hantal çarı oynuyorum.
Tamam.
Valla ileri alacak.
Kanka şu kule plate'ini alalım, sonra defolup gidelim buradan. Aynen. Tamam çık çık çık. Gel.
Çıkamadan merak ediyorum yani.
Çık çık, dokunma dokunma gel. Base attım.
Kararmaz.
Kanka keşke. Aa, alamet var. Ne yapacağız? Alamet mi açacağım buraya?
Hmm.
Kanka bunu buraya mı açacağım?
Açmıyor ki. on dört dakikadan önce açsam tek olur.
Tamam base'e gidelim gelelim hemen. Güzel. Şimdi şunu alalım. Hala emin değilim acaba. Ama artık çıktık ya. Yapacak bir şey yok. Artık ebediye başlamış bulunuyoruz. Kanka. Git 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 git. Vay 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 yavrum vay. Bütün ultileri aldık. Güzel.
Kanka ne yapıyorsun?
Wukong mu var orada? Aa, lebe, lebe var lebe. Kanka çık kanka çık.
Kanka şöyle yapıyorum ya. Lütfen. Kanka bana hepsini versene ya.
Güzel. Kanka. O buraya W ile gelse iki kill alır ha. Kaç. Kaç geriye kaç.
Ya hayır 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 ya. Kanka o gerçek değildi. Şuydu gerçek. Çok güzel, neyse sağlık olsun. Tüh tüh. Eğim orada bir tık erken gelseydi alırdım var ya. Bir tık bir tık sadece.
Oyun tam bir ilk kan olduğu için bir dört bol kaldı. Ondan sonra bu kop geldi kesti beni. Kuleyi alamayacak mısın?
Kalista. Yes.
Çıktım.
Your
Çık.
Team has destroyed a turret. We, I, must remember.
Lux.
An enemy has been slain.
<laughs> Çok güzel bıraktı, sağ ol.
Our spears are precise.
Gitmiştir o büyük ihtimalle kuleye bırak. Aha, salak mısın? Hayır ya, bu ne be gelmiş. Tüh. Tüh, neyse.
Hop atsaydın ne olur?
Our hate.
Ben gelmem oraya.
İçinden söylüyorum zaten. Doğru.
Aldım onu. Hayır, cana bak kanka, çok çabuk birleşiyorlar. Yardım lazım ama bana ya. Yapmayın şunu.
Şimdi F oradan atlayınca ekstra tabii ki.
Tamam. Kaçtı.
Ama buradan takip etsin alırdım.
Gerek yok. Kork ejderde mi?
All things have
Almadılar mı ejderi oradan? Neyse gideyim ben bunu alayım.
Geldim.
Kanka alsana gözleri.
Başla. Kanka ejderi çağırıyorsun. Bak bota gidiyorsun. Boş ver botu, alsın kuleyi. Vur ejdere vur. Ay ya havle ve la kuvvete ya Rabbim ya. Kanka oyna oyna, geri zekalı oyna. Bak.
Darius orada.
Salak gibi sağa sola gidiyoruz. Başka yaptığımız hiçbir şey yok. Geldim oyna.
Kanka yeter yok.
Ya var ya ben sizin kanka niye bekliyorsun? Ben, ben anlamıyorum ya. Bak orada aşağı gitmeseydik. Aha. Oyna oyna. Çok güzel. Güzel, çocuğu da kurtardık.
Hangi çocuğu?
Lux'ı. Ben bot push'una gidiyorum.
Yo.
Yani birazcık saçma yapıyorlar ya. Kanka sen şöyle bir git.
Kim yapıyor?
Neyse biz burada farm yapalım. Şunları aldık, tamam. Şimdi e, aslında herkesten asistimizi de almışız. Güzel. Şimdi şu Kraken'i tamam.
Kaçırdım şunu açayım.
İleride e, Caitlyn geldi. Herkes orada mı? Ben base atayım.
We are vengeance.
Bana gelecek biri var mı ki?
Neyse. Vurdum değil mi kuleye?
Bana gelecek LeBlanc var.
Gamze yok kimse şu an sana karşı.
L B var, L B.
Az önce taplardı dedi.
İleride hayır, L B burada.
Hı, sonra top.
Buradan geçti. Hı? Bak.
Devam et, devam et. Vur sadece tamam.
Çok güzel.
Kuleye
Çok güzel kaçıyorum ama. Kraken bitti. Şimdi statiğe başlayalım. Caitlyn buradan geçer mi? Aha. Kanka nereye nereye hayırdır?
Şuradan şu canı alabilir miyim? Hayır. Hayır, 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 hayır ya, hayır ya. Ya hayır ya, Allah'ım. Aa, hayır, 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 hayır. Bu ne?
Ne oluyor?
L B.
Kanka botu bana salsana aşkım.
Gel.
Topside'e git. Ya da base at. Senin paran varsa base at.
Aslında param yok da.
Niye base attın o zaman? Bir de kaç
Tapa gitmek için. Ya da e, tap pushluyor zaten, bir de gidelim. Kanka bırakma bırakma, geldim. Bırakma burayı. Şuraya dikkat edin sadece, yeter. Mı?
<coughs>
Geldik, alırız kuleye. Kule.
Bu ne yapıyor?
Kule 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 vur. Vur kuleye. Vur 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 vur. Geldim. Ya çok çabuk öldürüyorlar beni. Ben, ben anlamadım ki bir yerden geliyorlar, bir yerden şey yapıyorlar. Neyse kule açtık en azından. <laughs> Kanka o sıçraya ne gerek vardı? Allah'ım Gravis beni var ya, beni bitirdin sen ya. <laughs> Kanka tapı bana bırakın. Ben şu statiği bir bitireyim, ondan sonra ne yapıyorsak yaparız, tamam mı? Lux beni bırakıp gidiyor ki. Başka yaptığı hiçbir şey yok. Benim dışında herkesin yanında Lux. Keşke İlayda'ya bağlasaydım. Eskiden şey vardı ya. Tekrar bağlayabiliyordun. Hala var mı acaba? İtem alıp eşya alıp hala bağlayabiliyoruz mu?
Ben de tapa gidiyorum.
Nere, ben taptayım zaten. Ne olur bir bırak bir minyon ittireyim ya.
Ne yapıyorsun o zaman?
Evet. Şimdi siz orayı alırsınız ya, alırsınız. Bu ne? Ya bir sal artık. Şey ya, yeter yeter. Lux neredesin sen? Lux lütfen.
Lere öle, öleceğiniz. Evet, öldüler. G G. Güzel. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve kenardaki küçük çan işaretini işaretleyip tümünü basmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.